Dizi sektörü final kararlarıyla adeta sarsılıyor. Ekonomik krizin televizyon dünyasını yakından etkilemesi, artan prodüksiyon maliyetleri, reklam gelirlerinin düşmesi ve yaşanan reyting kaygısı birçok dizinin final yapmasına neden oluyor. Son aylarda televizyonun sevilen kanallarında yayınlanan ondan fazla dizi final yaptı. Önümüzdeki süreçte ise en az 9 dizinin daha final yapması bekleniyor. Bu videomuzda final yapma ihtimali yüksek olan ve final yapması kesinleşen dizileri kısaca ele alacağız. Hemen başlayalım. Show TV'nin sevilen dizilerinden Sandık Kokusu ilk sezonunda başarılı reytinglerle ikinci sezon onayını almıştı ve ikinci sezonunda da kendine has bir izleyici kitlesiyle yoluna devam etti. Fakat reytingler ilk sezona göre daha düşük geldi. Çarşamba günleri Kuruluş Osman, Leyla ve Annem Ankara gibi dizilerin gerisinde kalan Sandık Kokusu için karar netleşti. Dizinin yurt dışı satışları iyi olduğu için en az 50 bölüm çekilmesine karar verildi. Eğer 50. bölümde reytingler çok düşmemiş olursa sezon sonuna kadar devam edilip Haziran ayında final yapılacak. Ancak 50. bölümde reytingler yetersiz olursa final yapılacak. Ayrıca dizinin başrol oyuncuları aldıkları ücretten %15'lik indirime giderek fedakarlık yaptılar. Kanal 7'nin sevilen dizilerinden Rüzgarlı Tepe, geçtiğimiz haftalarda yayın günü değişikliği ile hafta sonuna alınmıştı. Kendi izleyici kitlesini hızlı oluşturmayı başaran ve dikkatleri üzerine çeken dizi için final tarihi netleşti. Son gelişmelere göre Rüzgarlı Tepe ikinci sezonunu tamamladıktan sonra ekranlara veda edecek. Kanalın aldığı karara göre 217. bölümüyle son kez izleyici karşısına çıkacak olan dizi herhangi bir değişiklik olmazsa 29 Haziran Pazar günü final yapacak. Bu gelişme dizinin hayranlarında hüzünle karışık bir merak uyandırdı. Başrollerinde Simay Barlas, Aytaç Şaşmaz ve İsmail Hacıoğlu gibi başarılı isimlerin oynadığı Sen Ağlama İstanbul ilk bölümüyle dizi dünyasına istenilen reytinglerle başlayamadı. Çarpıcı senaryosuna rağmen özellikle ilk 3 bölümde alınan reytingler pek iç açıcı değildi. 4. bölümde ise yılbaşı tatili nedeniyle Bahar ve Bir Gece Masalı gibi dizilerin olmaması reytingleri biraz yükseltti. Fakat bunun sürdürülebilir olduğu düşünülmüyor. Kısacası eğer reytingler beklenenin altında ilerlerse dizi için erken final kararı bile alınabilir. Ancak reytingler toparlamaya başlarsa bir ihtimal sezon sonuna kadar devam eder. ATV ekranlarında yayınlanan Can Borcu yeni başlayacak diziler arasında iddialı ve dikkat çeken dizilerden biriydi. Birbirinden başarılı oyuncuların yer aldığı ve iki ailenin büyük sırlarla örülen senaryosunun anlatıldığı dizi ilk bölümüyle ortalamanın altında reytingler aldı. İkinci bölümde ise düşüş yaşandı. Son bölümlerde alınan reytingler ortalamanın ve beklentinin altında kaldığı için dizinin ömrünün uzun olması beklenmiyor. Reytingler istenilen seviyeye ulaşmazsa dizi için erken final kararı alınacak.
Üçüncü sezonuyla izleyicilerle buluşmaya devam eden Yalı Çapkını, geçmişte sık sık reyting rekorları kırarak ekranları zirvesinde yer almayı başarmış ve birçok başarıya imza atmış bir dizi olarak çok konuşuldu. Geniş bir hayran kitlesine sahip olan dizi, aynı zamanda uluslararası platformlarda da büyük ilgi görerek yurt dışında en çok satılan Türk dizilerinden biri haline geldi. Ancak bu sezon reytinglerde büyük düşüşler yaşandı ve yenilenen hikayesine rağmen beklenen reyting performansı sergilenemedi. Cuma akşamlarının lideri Kızılcık Şerbeti ile arasındaki reyting farkı giderek artarken total izlenme oranlarında ortalama bir çizgide ilerliyor. Bununla birlikte AB ve ABC1 izleyici gruplarında elde ettiği sonuçlar daha da düşük seviyelerde kaldı. Son gelişmelere göre ise reytingler daha da düşmezse dizi 100. bölüme kadar devam edip 100. bölümde final yapacak. Buna göre Mart ayının sonunda fenomen dizi ekran serüvenine son noktayı koymuş olacak. Ancak reytingler beklenenden daha fazla düşerse final tarihi öne alınacak. TRT1'in dev bütçeli dizisi Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi ikinci sezonuyla sabit bir kitle tarafından ilgiyle izlenmeye devam ediyor. Pazartesi günleri Kızıl Goncalar ve Uzak Şehir gibi yüksek reyting alan diziler olmasına rağmen ortalama reytinglerle yoluna devam eden dizi, total grubunda AB ve ABC1'e göre daha yüksek reytingler alıyor. Son bölümlerinde yeni bir dönemin başladığı başarılı dizinin yüksek ihtimalle bu sezon sonunda Haziran ayında final yapması bekleniyor. Çünkü şu anki reytingler ve dizinin bütçesinin yüksek olması 3. sezon ihtimalini zora sokuyor. Başrollerini Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun'un paylaştığı Bir Gece Masalı sezon başında ekranlara hızlı bir giriş yaparak dikkatleri üzerine çekmişti. İlk bölümüyle reytinglerde büyük bir sıçrama yakalayan dizi, salı akşamlarının lideri olarak zirveye yerleşmişti. Hem sezonun en yüksek reyting açılışlarından birini gerçekleştirdi hem de sosyal medyada geniş bir hayran kitlesi edindi. Ancak ilerleyen bölümlerde reytinglerde belirgin bir düşüş yaşandı. Totalde ortalamanın üzerine reytingler alan dizi bu alanda birincilikler elde ediyor. Fakat ABC1 ve özellikle AB grubunda alınan reytingler ortalamanın altında kalıyor. AB grubu reklam gelirleri için önemli bir kategori. Kısacası ATV'nin fenomen dizisi Bir Gece Masalı final yapıp yapmayacağı en belirsiz olan dizilerden biri. Total reytingler gayet iyi seviyede. Eğer AB reytingleri yükselirse dizi için ikinci sezon ihtimali artar. Aksi durumda sezon sonunda final kararı alınabilir. Umarız dizi gelecek sezonda da devam eder. Sezonun en çok konuşulan yapımlarından biri olan Siyah Kalp, ekranlara iddialı bir giriş yaparak kısa sürede dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştı. İlk bölümü sonrasında reytinglerde hızlı bir yükseliş yaşayan dizi hem sosyal medyada geniş bir yankı uyandırdı hem de bir süreliğine zirvede yer aldı. Fakat ilerleyen bölümlerde senaryonun beklenen etkiyi oluşturamaması nedeniyle reytinglerde belirgin bir düşüş yaşandı. Son bölümlerde ise reytingler ne ortalamanın altında ne de ortalamanın üzerinde. İnci Taneleri ve Hudutsuz Sevda gibi sağlam rakiplerine rağmen reytingler fena sayılmaz.
Son haftalarda yönetmen değişikliği de yaşayan dizi eğer reytinglerini biraz daha artırırsa ikinci sezon onayı alabilir. Ancak düşüş yaşanması durumu da bu sezon sonunda ekranlara veda edebilir. Kısacası Siyah Kalp dizisinin akıbeti önümüzdeki haftalarda daha da netleşmiş olacak. ATV ekranlarının 6 sezonluk çarşamba akşamlarına damga vuran dizisi Kuruluş Osman, başarı grafiğiyle adından söz ettirmeye devam ediyor. Reytingleri her zaman yüksek olan ve çarşamba günlerinin zirvesine defalarca yerleşen dizi, güçlü hikayesi ve etkileyici oyunculuklarıyla kendine has büyük bir izleyici kitlesini ekran başında kilitliyor. Son bölümlerinde peş peşe ayrılıkların yaşandığı dizide başrol oyuncusu Burak Özçivit, geçtiğimiz sezon son kez anlaşma yaparak 6. sezonun çekilmesini kabul etmişti. Bu sezon Kuruluş Osman bitebilir ancak Osman Bey döneminden sonra Orhan Bey dönemine geçilecek ve aslında bu yolculuğa devam edilecek. Büyük bir izleyici kitlesi yeni hikayeleri ve dönemleri merakla bekliyor olacak. Peki siz hangi dizileri izliyorsunuz? Favori dizilerinizi ve final yapmasını istemediğiniz dizileri yorumlarda mutlaka belirtin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.